Kış geldi diyorum, inanmıyorsunuz. Hava buz gibi oğlum, götüm donuyor. Bak annemin verdiği terliğe bak. Giy ayağın üşümesin dedi, bunu verdi. <laughs> Abi kalpli terlik mi olur oğlum, bu nasıl desen? Öyle deme ama modaya ayak uyduruyoruz yani. Biz de modayı takip ediyoruz.
Bak çok iyisin ha.
Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte tekmeliyoruz. Evet dostlar, Anger Foot hoşunuza gitmişti. Bugün de o oyunun tekrardan ikinci bölümünü oynayacağız. Gidebildiğimiz yere kadar tekrardan ilerleyeceğiz. <laughs> Ya bu oyunu oynayınca ben kendimi kaybediyorum ya. Kendimden geçiyorum bu oyunda ben. Yani bu oyunun gerçekten çok değişik bir havası var. Bana değişik bir hava veriyor bu oyun. O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum.
Gene başladı.
Geliyorum oğlum. Lan hepinizi yatıracağım lan. Ne oldu lan? Yattın mı aşağı? Bir aralar yoktum öldü demişsiniz. Ha şimdi söyleyin, geri döndü. Ya hepinizin içinden geçeceğim oğlum. Yat. Yat aşağı yat. Of, headshot attım, headshot. Silah verin oğlum bana. Geliyorum ulan, hepinizin anasını belleyeceğim. Oo ne oluyor lan? Lan mermim bitti. Ver o silahı, ver ver. Bak şimdi bak. Ananı, adam buraya gelmiş oğlum. Ben de adamın kafasına atıp içeri girecektim ama hiç düşün. Ananı bunundan mermisi yok. Allah belanı versin. Nasıl bitirdim mermiyi? Bak bak beni bekliyorlar bak. Sen de yat. Al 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 al. Ortalığın içinden geçtim. Çok güzel. Silah verin bana. Bana silah ver. Geliyorum oğlum. O baba uzisi var. Uzisi var. Olmaz olmaz olmaz. Yat oğlum yat. Lan diğer tarafa geçemiyor mu? Ha şuradan gideceğim o zaman. Kardeş selamünaleyküm. O bombayı alırım. Bir yerine sokarım.
Hey hey.
Nereye sokacağımı boş versen. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz beyler? Hop sen yat aşağı.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Ananı gelme bombacı, gelme bombacı gelme. Ananın bombacıyı hiç görmedim orada ben ya. Neyse bir daha yapacağız. Bu sefer içinizden geçeceğim oğlum, bekleyin. Yat. Oha bombacı ağzıma gelmiş ya. Ulan bu bombacılar harbi sıkıntı ya. Selamun aleyküm beyler. Yat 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 yat. Anayın gel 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 gel. Ah ne oldu? Aldın mı mermiyi? Gerçi silah attım kafasına, ne mermisi?
Salak yemin ederim.
Beyler selamun aleyküm. Bak nereye geliyorsun? Hayırdır? Hemen beni görüp üstüme geliyor ya. Sen kimsin oğlum? Silah ver silah. Senin silahın nerede ha? Geldim oğlum geldim. Bekle bekle geldim. Çok telaş yapmayın. Burada ben varım. Hop ikiniz de alın bakayım. Selamun aleyküm beyler. Beyler öyle olmaz öyle olmaz öyle olmaz. Ben sıkacağım, siz yatacaksınız. Bak bomba atıyor bir de ya. Seni unutmuşum oğlum ben. Bilseydim o şekil girmezdim. Burayı da orası değil mi? Geliyorum oğlum. Yat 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 yat. Sen de al şunu. Hop mermim yetmedi sana.
Ne yapıyorsun orada, pusu mu atıyorsun bana? Görürüm oğlum ben. Bak bu da pusu atmış. Sen kimsin oğlum? Burada kimse yok. Burada <laughs> lan lan kapı açılmıyor oğlum. Ne yapıyorsun lan burada gerizekalı? Oğlum sıçmanın vakti mi lan? Selamun aleyküm beyler. Beyler ne yapıyorsunuz beyler? Uzileri çekmişsiniz, beni bekliyorsunuz. Öyle olur mu oğlum? Partiyi ben varken yapacaksınız. Ve ananı arvadını nereye düştüm oğlum ben? Al şunu. Lan diğer ananı arvadını, diğer silah nerede oğlum? Lan gel lan gel. Size silahsız da basarım ben. Gel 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 gel. Oğlum adamlara bak, oluk oluk geliyor ya. Akın akın geliyorlar ya. Oğlum şurada Uzi vardı bunun ha. Ortama bak ortama. Leş yaptım ortamı leş. İçinden geçtik. Sen keyfine bak kral, ben hallediyorum buraları. Acaba bu oyun burada son mu buluyor ya? Oğlum bir önceki de on bir leveldi. Ne anladık ki yani? iki level koyacaksanız hiçbir anlamı kalmaz. Öyle değil mi? yirmi beş otuz level koyacaksın. Nereye geldik? Çok tuhaf bir yere geldik. Lan ne yapıyorsun lan orada? Oğlum burası işeyecek yer mi? Geri zekalı. Başka bir yer bulamadın mı işeyecek? Tuvalet var lan. Adama bak ya, burayı işiyor. Oo beybiler ne yapıyorsunuz? En son bu merdivenlerden yukarı çıktığımda gasp edildim. Ya ne diyorsun sen ya? Onların içinden geçerim oğlum ben. Hayırdır onlar? Burada abiniz var lan sizin.
Of erkek.
En son bu merdivenlerden yukarı çıktığımda birini gasp ettim. Oo ablacım sen tehlikelisin ha. Oğlum lan seni gasp eden bu olmasın bak ha. Bak seni gasp eden kesin budur. Ben bu da birini gasp ettim diyor. Abi nereye gideceğim oğlum ben de? Ne yapıyorsun lan, oradan aşağı düşersin ha. Bak tutmasam Tutmasam düşüyordun diyecektim, adam gerçekten düştü. Ha buradan gideceğiz tamam. Oğlum geliyorum geliyorum. Parti benim ananı kafama.
Ne biçim vuruyorlar?
Kafama ne sıkıyorsun oğlum? Kafama niye vuruyorsun şerefsiz? Benim elimde silah var mı? Bak yine daklar gelmeye başladı. Ananı arvadını, bomba mı? Bomba mı o?
Hay anası.
Geldim bombanın üstüne oturdum ben de. Ya sizin ben. Yat lan. Gel gel geri zekalı yat. Yat ulan. Yatın lan ikiniz de. Yat. Oğlum öyle içinizden geçerim işte. Lan kim sıkıyor? Lan sen ne yapıyorsun lan orada? Oğlum ben okuyor nasıl çıkacağım? Ha şuradan çıkacağım tamam. Geldim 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 beyler. Ananın ya bir de oynuyor ya, beni çıldırtıyor burada, karşıma geçmiş karşımda oynuyor ya. Beni bilen bilir kardeş. Benim ayakkabımı çalanlara ben hiç iyi laf konuşmam. Elimle patlatırım işte böyle. Geliyorum oğlum. Al şunu yat aşağı. Siz de yatın. Ya ya. Kimle uğraştığınızın farkına varacaksınız. Ananı silah attım oğlum yanlışlıkla. Tamam bunun da içinden geçtik. Oğlum size kimin kim olduğunu göstereceğim ben, bekleyin. Siz benim ayakkabımı çalarsınız ha. Siz benim nasıl ayakkabımı çalarsınız lan? Yatın oğlum aşağı, yat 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 yat. Abi çok kontrolsüz girdik. Alt, ağzıma sıçıyorlardı. Yat. Sen de yat. Sen de yat. Tamam. Bunlar ne oğlum? İç diyor. İç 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 iç. Oy coştu coştu coştu. Ne yapıyorsunuz beyler? Oğlum etrafı görmüyorum. Ananı arvadını. Yat aşağı. Yat aşağı. <laughs> Böyle de iyi oluyormuş ya. Bak yukarıda da biri var. Yat oğlum. Sen de yat oğlum. Ne yapıyorsun? Hayır. Ananı bombacı adam. Oy. İyi ki bunun kafasına denk geldi. Yoksa bana basıyordu.
Lan elin dozu var onun. Sen konuşmayacaksın. Burada ben konuşacağım kral. Biraz soluklanıyorum şu an. İyi ki de girmemişim. Bir sürü adam geldi. Selamun aleyküm. Oğlum bu ne lan, camdan kapı yapmışlar. Ha bitti. Yani baba hepsinin içinden geçmek benim boynumun borcu. Bunlara basmak bize farz olmuş anlaşılan. Yani bunlar da basılmayı hak etmiş. Patlayın ulan. Yat. Yatın aşağı. Yat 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 yat. Yat. Burada silah yok mu lan? Silahlı adamlar. Al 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 bombacı. Bombacı senin o bombanın. Ya bir de bomba atıyorlar utanmadan ya. Yat. Tertemiz. Oğlum sen nasıl ölmüyorsun lan o bombaya? Oo, üçe bir ha. Alın bakayım. üçe bir de olsa basarım abi. Nerede o bombacı? Burada. Bombacı bomba attı. Bir daha at bakayım, atabiliyor mu? Atabiliyormuş. Patla lan. Helal lan. Nereye geldim oğlum? Ananı ne oluyor oğlum? Geliyorum oğlum. Kafanıza bineceğim lan sizin. Yat aşağı yat. Nerede lan sizin devamınız? Devamınızı gösterin oğlum bana. Devamınızı gösterin. Bombacı adamlara denk geldik. Ananı arvadını. Vallahi Allah'a emanet gidiyorum var ya şu an. Yat aşağı. Uy, ortalık karıştı. Bak bomba attı. Anan aşağı düştüm. Abi çıldıracağım çıldıracağım. Nasıl aşağı düşüyorum ya? Oğlum sizin ağa babanız da gelse paşanız da gelse benimle baş edemez. Hepinizi yatıracağım. Hepinizi tek tek yatıracağım oğlum ben. Sen ne yasa ayaktasın oğlum. Sen de öleceksin. At o bombayı. Ananı bomba geldi. E, malsın. Ananı arvadını geç geç geç. Oğlum bomba kafamdan sekti, geri o tarafa gitti ya. Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Yat sen de yat. Selamun aleyküm beyler. Ne yapıyorsunuz? E böyle olmaz ki. Siz silahla beni bekliyorsunuz. Ben basarım adama. Yat o elindekini al. Ananı içeri attı bombayı. Nasıl içeri atabiliyor ya? Oğlum nasıl atıyorsun hala bombayı? Hala yaşıyor ya. Yat. Şuradan güzel mermisi olan bir silah ver. Tamam geldim. Şuradan aşağı uçmazsam gerisi kolay. Dur bekle, bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Bak. Nereye geliyorsun? Bir dakika, şunun kafasını vuracağım ha. Tamam. Bunu yapacaktım ya. Açılın oğlum. O orada bekliyorlar ya. Gelin lan. Ben de sizi bekliyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ee, devamınız yok mu? Aşağı düştü bu mal. Neyse. Şuradan karşıya mı gideceğiz? Geliyorum oğlum yanınıza. Anan arvadın arkamdaymış. Arkamda ne geziyorsun oğlum? Arkacılık yapmak hoş mu lan? Arkacılık yapmayın oğlum. Karşıma gelin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı adam yerden çıktı. Hemen içeri girmem lazım dedim, giremedim ya.
Ağlama hadi oyna.
Oraya kadar zaten zor gitmişim. Adamlar bir de yerden çıkıyor. Sağdan soldan çıkıyorlar ya. Yatın lan. Sen de yat. Siz de yatın. Ananı bomba geldi.
Geri zekalı yat. Girdim. Geçtim abi. Geliyorum oğlum. Oy, vuramadım lan. Aa, ölüyordum vallahi ölüyordum. Selamun aleyküm. Şu bir, şu iki, şu üç. E bu kadar mı? Al o bombayı. Al o bombayı bir yerinize saplayın siz. Geliyorum oğlum. Ananı silahı fırlattım ya. Bak bekle. Lan oğlum ben bunları unutmuşum oğlum. Şuradan şunun kafasını patlatacağım. Yat aşağı. Selamun aleyküm beyler. Hayırdır? Bak öyle olmaz. Öyle uzaktan sıkılmaz. Devamın nerede? O da burada, tamam. Selamun aleyküm. Bak geldim. Hop ne yapıyorsun oğlum? Lan oha ikidir üçtür mermiden kurtuluyor ya. Al bakayım sen şunu. Tamam. Şuradan yukarı gideceğiz. Bak şuraya çıktığım zaman. Bak bir, iki, üç, dört. Al bakayım. Buydu yani yapacağımız da işte biz bilemedik. Bilemedik. Oradan çıkabileceklerini bilemedik. Ha, bomba senin tarafında kaldım al. <laughs> Bak bak tuvalette sıçıyor biri. Ananı arvadını bombasın. Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak lan bunlar. Al lan şunu. <laughs> Yat. Yat bir, yat iki. Sen de al şunu. Bir daha silah ver ha. Yat üç. Oğlum sen de yatacaksın. Neredesin? Buradan karşıya atlayabilir miyim lan ben? İnşallah yetişir. Yetiştim yetiştim. Hop yat oğlum. Nereye gideceğiz şimdi? Geldim geldim. Gördüm gideceğim yeri. Selamünaleyküm beyler. Geliyorum beyler geliyorum. Bu seviye biraz zordu. Bayağı zordu. Beni bayağı zorladı bu. Yani gitgide zorlaşıyor. on dörde geldik. Sanırım ya on beş son ya on altı son herhalde arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kim var kim yok? Karşıya mı gideceğiz? Parti mi var orada? Allah severim parti. Geliyorum oğlum. Hayırdır? Ne yapıyorsun? Beni mi karşılıyorsun? Selamünaleyküm abi. Abicim bak öyle olmaz, öyle olmaz. Silah falan sıkıyorsunuz, hayırdır siz? Hayırdır yani. Ben sıkarsam kötü olur. Benim canım sıkılmasın bak. Şu da yattı, bu da yattı. Bu da anan arvadını. Ananın. Yat aşağı. Beyler selamun aleyküm. Parti var dediler, geldik. Parti var dediler, hiç kaçırır mıyım? Hemen geldim. Oğlum kaçma gel, kaçma gel, kaçma. Her türlü basacağım ben sana. Şuradan karşıya mı gideceğiz? Bu tarafa gideceğim, tamam. Hop Allah Allah. Geldim oğlum, geldim. Ee, kesin arkamda da var biliyorum abi. Kızlar ne yapıyorsunuz kızlar? Burası boş. Dun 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 dun. Adam aşağı düştü ya, tüh. Lan bombacılar bak siz ayağınızı denk alın, böyle olmaz. Al sen şunu. Sen de bunu al. Sen de aşağı git bakayım. Ah tam yerini buldun ha. Buradan oğlum buradan karşıya mı atlayacağız? Bu ne oğlum, binalardan binalara gidiyoruz. Ananı ne oluyor lan? Geri zekalı ulan mermi. La silahım var. Yat aşağı yat aşağı. Silahım bitti diyecektim var ya.
Oo beyler böyle olmaz. Pusu yapmayın. Aa bomba geldi. Bomba nereden geldi? Kim attı oğlum? Lan senin bombanı. Al şunu. Öldü öldü de hala bomba atıyor ya. Buraya gideceğim inşallah, buraya gideceğim. Ne oluyor? Neredesiniz oğlum? Ha karşıdalar. Geliyorum oğlum, geliyorum geliyorum. Ananı ya, burada ölünmez işte. Burada ölünmez işte ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
En baştan başladık ya. Ya bunlar beni harbi sinirlendiriyor ya. Yat lan. Selamun aleyküm. Bak kral öyle olmaz. Böyle olmaz kızlar. Bak işte bak bak bak. Sen ne geziyorsun orada? Yat aşağı. Silah lazım silah. üç tane mermim var oğlum. üç mermiyle ne yapacağız? Şu bir, şu iki, şu üç. Bekle bekle. Gelin oğlum. Size böyle şey yapamam ben de. Lan gelseniz oğlum. Erkek gibi karşıma gelin lan. Gelmiyorlar ya. Yat lan. İkisini birden aldım. Bak şu bir. Şu iki, şu üç. E geriye kalanını da geleyim de öyle basayım bari. <laughs> Ya oğlum siz çok easy kalıyorsunuz bana karşı ya. Biraz daha canlanmanız lazım yani. Biraz daha adam olmanız lazım. Hop önüm arkam sağım solum sobe. Ee ne diyoruz? Saklanmaya ne be? Bak patla patla patla. Bak öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle olmaz. Aşağı git bakayım sen. Senin yerin aşağısı. Geldim abi. Şu bir, şu iki, şu üç. Lan öl lan. A, yaptığı hareketlere bak ya. Geliyorum. Hop yatın bakayım. Bombacılar siz de gelin, sıra sizde. Bombacılar neredesiniz oğlum? Aa bombacılar yok. Oğlum burada bombacı geliyordu. Ha şuraya geçince mi gelecek? Yok gelmedi. Öyle oğlum. Şimdi şuradan. Ananı bir de bomba geliyor ya. Nereden geliyor oğlum bu bomba? Yat. Kim atıyor oğlum o bombayı? Nereden atıyorsunuz lan? Bak bir yerden hala bomba. Ha sen sen. Ne yapıyorsun orada? Karşıya gideceğiz şimdi. Tam sona gelip ölmüşüm ben de, davar gibi. Evet bakıyoruz. Tamam on altıncı bölüm varmış demek ki. Bak bir şey bir şey var. Oha sniper'lı adam var oğlum, oha. Saçmalığa bak.
Yok be abicim be.
Sniper'lı adam da gelmiş oğlum. Ben bu adama nasıl geçeceğim oğlum? Bak beni görüyor. Karşıya nasıl gideceğim oğlum ben? Bana silah bir şey verin. Silah verin, bir şey verin. Ha aşağı ineceğim. Tamam. Az önce yanlış yapmışız, tamam. Selamun aleyküm beyler. Beyler böyle olmaz. Aa arkamda biri var mıydı? Yok. Geliyorum oğlum. Bombacı. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hop merhabalar. Yatın aşağı. Siz de yatın aşağı. Tamam. Nereye gideceğiz? Karşıya mı gideceğiz? Oğlum buradan karşıya atlayamayız lan. Emin misin karşıya gideceğimize? Aha. Ha yerimiz hazırmış. Bir de tuvalette oturuyor ya. Oturarak beni bekliyor. Çıldıracağım ya. Oo beyler beyler öyle olmaz. Beyler biraz sakin olun. Bak ne yapıyorsun? Hayırdır? O adam aşağı uçtu ya. Bak o sniper'la hala beni bekliyor. Oğlum seni vuramaz mıyım lan ben şu aradan falan?
Vuramıyorum ya. Nereye gideceğim? Dur. Tamam. Şuradan ilerleyeceğim. Hayır hayır, vurma beni. Lan bir sniper'la uğraşıyoruz, bir onunla uğraşıyoruz ya. Al lan şunu. Aa, bunun da mermi, nasıl mermisi bitmiş abi bunun? Diğer taraftan geliyor. Oğlum sniper'la vuracak şimdi beni. Bak orada orada. O havada uçuyor lan o. Oha, olaya bak. Aa, vuramadı vuramadı. Nereye gideceğim? Şu karşıya gideceğim. Vur da göreyim hadi. <laughs> Vuramaz oğlum, vuramaz. Kralı gelsin.
Ay götü.
Bak bu sniper'lı adamı demoda hiç görmemiştim. Bunu yeni koymuşlar. Bu güzel olmuş. Oyunu biraz daha zorlaştırmış. Oy bak sen, helikopter. Helikoptere geldik. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Ne yapıyorsunuz lan? Niye oynuyorsunuz oğlum?
Sıkıldım senden Anger Foot. Hırgür çete seni yaptığı şeyi yapacak. Hırgür.
Bu ne saçma oğlum, espri mi yaptın lan şimdi bana sen? Ananı onu onu helikopterle savaşacağız. Lan! Aşağı attı beni. Senin ağzına sıçtım ben. Bekle sen, aşağı attı beni. Gel de içinden geçeceğim senin, gel. Aldın mı tekmeyi? Aldın mı tekmeyi? Aldın mı tekmeyi? Gel gel. Bana doğru gel. Abine gel. Abine gel. Abine gel. Abine gel lan. Bak sen ne yapıyorsun oğlum? Ben burada koskoca helikopterle savaşıyorum. Sana mı vuramayacağım? Yat. Kral nereye gidiyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Manyak ya, kendi kendini öldürdü. Ya işte şimdi sıçtık. Bomba atıyor yere. Attı bombayı. Vurdum mu vuramadım mı bilmiyorum ki. Patlayan adam kafalar var ya, ondan atıyor yere. Ananın, atma atma atma. Tamam tamam tamam, atma atma tamam. Bir daha vurursam tamam. Atma atma sakın. Atma lan lan atma lan. Hayır, kafam atacak. Ha, vurmuşum oğlum. Nasıl vurdum oğlum? Ne oluyor? Oo, sadece araba mı kaldı? Tamam bu kolay. Oha! Oha dayı oğlu, oha, bu nedir oğlum? Al lan al. Sizin içinizden geçeceğim ben. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Hak ettiniz siz bunu. Hak ettiniz. Gel. E yatacaksınız abi aşağı. Olan olay buydu. İş bu kadar basitti. Çete lideri alt edildi. Ayakkabılarım geri geldi. Ayakkabı kurtarıldı. Bakalım bundan sonra başka bir bölüm var mı acaba? Oo, dur bir yere geldik. Oo, benim manita.
Hayır.
Lan ne oluyor oğlum?
Beni bırakma poşet polis. Önümüzde hala upuzun bir hayat var.
Oğlum bunlar neyin kafasını yaşıyor burada ya? Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bu ne lan?
Biliyordum böyle olacağını.
Hırgür çetesi görevinde başarısız oldu. Ancak çerçöp çetesi bu kadar kolay durdurulamayacak. Sen ve diğerleri ayakkabıların balçıkta boğulacak. Hırgür bitti de şimdi çerçöp çetesi mi başladı? İğrenç. O şey de neydi öyle? Bu işin altında çerçöp çetesinin kokusu geliyor. Sinirlenmeye başladım. Ne oldu şimdi?
Oy, yeni bölüm varmış oğlum, olmaz olur mu? Demek ki bayağı var. Başka var mı? Ha, son sayfa olabilir. Belki bir diğer sayfa da olabilir. Evet dostlar, ayakkabılarımızın üç tane miydi? dört tane beş tane falan vardı herhalde. Bir tanesini en azından alabildik. Hırgür denen çetenin ağzına sıçtık. Ama işte şimdi de çerçöp çetesi diye bir şey çıktı ortaya. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.